Merhabalar, ben Fiat Beykar Otomotiv'den müşteri ilişkileri sorumlusu Sevcan Özdemir. Bugün sizlerden en çok soru aldığımız konu olan garanti kapsamına girmeyen durumlar hakkında bilgiler sunacağım. Herhangi bir sarf malzemesi veya değişim işçilik saat ücreti, hatalı veya kirli yakıt kullanımından doğabilecek motor, enjektör ve yakıt sistemi arızaları, hatalı veya kirli yağ, antifriz, hidrolik ve benzeri kullanılmasından doğabilecek arızalar, kullanıcı el kitabında belirtilen yapılması gerekli olan periyodik bakım işlemlerindeki sarf malzemeleri, işçilikler, kontroller ve ayarlar, kullanmakta tükenen veya kullanılmasa dahi belirli bir süre sonunda değişimi gereken malzeme ve parçalar garanti kapsamında değerlendirilemez. Kullanım koşullarına bağlı olarak eskiyen, aşınan, yıpranan veya ömrünü tamamlayan tekerlek lastikleri, debriyaj, baskı ve balatası, amortisörler, fren balataları veya diskleri, kayışlar, rot başı rotil, salıncak burcu, rulmanlar ve benzeri parçaların yenileriyle değişim ve onarım işlemleri, kullanım koşullarına bağlı olarak aşınan, eskiyen, yıpranan veya ömrünü tamamlayan bujiler, ampuller, sigortalar ve benzeri gibi ömürlü malzemeler ile aracın hareketli bölgelerindeki fitil ve plastikler, kaza ve hatalı kullanım sonucu meydana gelecek her türlü bakım ve onarım işlemleri, garanti kapsamındaki bakım ve onarımların Fiat orijinal parçalar ile yapılmaması, herhangi bir dış tesir ile boya veya kaporta üzerinde ve yüzeysel olarak koruyucu kısımlarda meydana gelen zararlar, çizik, çatlak, soyulma, matlaşma, kimyasal maddelerin etkileri, araca özgü, uygun olmayan veya Fiat tarafından tavsiye edilmeyen aksesuarlardan kaynaklanan arızalar, aracın kilometre saati bağlantılarına müdahale edilmesi veya kilometre saatinde yapılmış herhangi bir değişiklik. Detaylı bilgi için bizleri arayabilir veya bayimizi ziyaret edebilirsiniz.